Merhaba arkadaşlar, hepinize tekrardan selamlar diliyorum. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Arkadaşlar bu videoda sizlere RX 6600 odak noktamız RX 6600 ekran kartına sahip bu piyasada alınabilecek en iyi fiyat performans sistemi bulmaya çalışacağım. Bütün elektronik sitelere bakacağız. Güvenilir. Daha önce benim alışveriş yaptığım birçok siteye bakacağım. RX 6600 ekran kartlı en iyi sistemi bulmaya çalışacağız. Mümkün olduğu kadar bu sistemi bulurken de parça bileşen kalitesinin güncel olmasına dikkat edeceğiz. Ve fiyat performans kalite anlamında da bize uzun yıllar işimizi görecek güzel 1080p oyunculuklu iş yapabilecek bir sistem olsun. Bunun da detaylı incelemesini yapıp sizlere nasıl sistem seçtiğimi göstereceğim. Odak noktamız RX 6600 RTX 3060'a eşdeğer bir ekran kartı diyebilirim. Fiyat performans anlamında biliyorsunuz arkadaşlar, AMD ekran kartları gerçekten Nvidia'ya göre çok daha avantajlı. Tabi Nvidia isteyenler özellikle oluyor ama burada yapacak bir şey yok. Biz fiyat performans anlamında 10.000 TL, hani biraz üstü olabilir. RX 6600 koyarsak çok güzel olur. Ben de hiç araştırmadım. Sizlerle birlikte araştırma yapacağım. RX 6600 ekran kartlı bu piyasada alınabilecek en iyi sistemi bulacağız. Öncelikle RX 6600'ü şöyle RX girelim. Geri geleyim. Direkt ekran kartını seçeyim. RX 6600 var mı burada? Şu an RX 6600'ü göremiyorum. Şurada gördüm. Game Garage'da iki tane sistem var arkadaşlar. 12100F PCI 4.0 H510 artı 11400F, bu da PCI 4.0 Armor 14.000. Şunun fiyatına bakayım. Ürünün fiyatı ne kadar? 19.000. Game Garage'da en uygun 14.000 liraya bir sistem var. 12100F 6600. Bu bizim fiyat bütçemizin üstüne çıkıyor. Gaming Genter'e bakalım şimdi arkadaşlar hızlıca. RX 6600 bizim odak noktamız. Bakıyoruz. Burada RX 6600 ekran kartlı herhangi bir sistem şu an ben göremiyorum dostlarım. 6600 XT var. Fiyatları zaten yüksek. Şu güzel bir sisteme benziyor. Şunu koyuyorum. Blade 6600. Şunu kapatıyorum. Şu çok agresif fiyata sahip. Gerçekten 5500 6600 XT. Yani güzel bir sistem arkadaşlar. Alınabilir. Bunu olabilir bu sistem arkadaşlar. Güzel. Şimdi ince hesaba bakalım dostlarım. Masaüstü bilgisayara girelim. RX 6600'ü bulmaya çalışalım. Şöyle biz hazır sistemlere bakalım. RX 6600'ü görebiliyor muyuz? Burada RX 6600 yok. 6600 XT'ye bakalım. Var mı burada uygun fiyatlı? Frekans TV'nin bir sistemi var. 4500 eliyorum. Şu Frekans TV'nin sistemi de şurada kalsın. Vallahi 6600 ararken 6600 XT'lere güzel fiyat var. Diğer sistemimiz arkadaşlar, ince hesabı kapatıyorum. Sinerjiye geçelim. Oyun bilgisayarı RX 6600 bakıyoruz abi. Biliyorsunuz kripto para madencilik işi komple bitti arkadaşlar. Artık Ethereum kazımı olmuyor. Bunun bilgisini vereyim. Tamamen ekran kartları hak ettiği fiyatlar düşmeye başladı. Altını artık güzel fiyatlar görmeye başlayacağız bu saatten sonra. Umarım dolar artmaz. Umarım dolar yükselmez. Biz de bu bağlamda arkadaşlar şöyle 6600 XT'yi görüyor muyuz? 6600'ü gördüm. Tamam. 6600 4500 olmaz. Olmaz. 4100 olmaz. Bakın görüyorum. Direkt eliyorum. Bu sinerji şu an bilgisayar yok arkadaşlar. İtopya'ya bakalım.
Hazır sistemlere girelim. Ekran kartı GPU modeli girelim. 6600 RX 6600 koyalım buraya. 6600 XT yok zaten burada. 18 19. Şu anda İtopya'da firma desteği sponsorlu ürünler yok dostlarım. Fiyatlar pahalı. Teknobiyot'e bakalım. Benim çok haz almadığım, çok beğenmediğim bir site arkadaşlar. Güzel kampanya ürünler yok. O parça bileşen kaliteleri bana sorarsan ucuz kullanıyor. 20 bin lira iptal. RX 6600'e bakalım. Fiyat yazalım. Şöyle en düşük fiyata bakacağız. 14.000 liraya 3600 6600 koymuş. Abi şurada ne koyduk? 5500 var. Bu olur mu? 14.000 liraya B450 Pulse Kingston kasanın soğutucusunu koymuş. Dark Force birisi şu makine daha iyi bileşen kalitesine sahip. Şu bir kalsın. Şöyle koyalım. 5500 koymuş. Bunu da koyalım. Teknobiyot'i kapatalım. Teknogenetiğe bakalım dostlarım. Ekran kartı modeline girelim. Radeon'u seçeyim. Ekran kartı modeli RX 6600 XT. 6600 derken 6600 XT'ye kaydık. Fiyatlar güzelmiş 6600 XT'de. Bakıyorum burada da çok güzel sistem yok. 3600 bence sorarsanız pahalı bu sistem. Burayı da kapatıyorum. QP bileşime bakalım. QP bileşimde oyuncu bilgisayarına tıklayalım. GPU model RX 6600'lü bir ekran kartlı bir sistem yok burada. Tebilon sitesine bakalım. Fiyat performans anlamında güzel sistemler çıkıyor burada. Bilginiz olsun. Bunu işaretleyeyim. Ondan sonra şurada 6600 6600 XT'yi işaretleyelim. Bakalım 6600 5500 6600 5500 12100F. Yani şu makine fiyatı güzel gibi öne çıkıyor. Tebilon'da da bu sistem dursun dostlarım. Burayı da kapatalım. Vizyon bilgisayara bakalım. RX 6600 XT yok. RX 6600 var mı? Şu an yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi RX 6600 Tebilon şeyi de kapatayım. Gencer Gaming'e bakalım. Son zamanların parlayan yıldızı diyebilirim. Gerçekten fiyat performans anlamında güzel sistemler çıkıyor. Hakkını vermek lazım arkadaşlar. Burada baktığımızda hazır sistemlere girelim. En düşük fiyata en düşük fiyata bakalım. 3000, 8000, 10000. RX 6500 XT 10.000 lira bareminde sistem isteyen arkadaşlar bu sistemi öneriyorum. Bakın bunun rakibi yok. Lepus 6500 XT'de süper bir sistem arkadaşlar. 12100F artı 6500 XT ve 16 RAM 512 SSD PCI 4.0 desteği veren güzel bir sistem. Bunu da alabilirsiniz ama tavsiyem şu olacaktır. 12100F oyun konusunda daha güçlü bir işlemci arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu almayın.
Tükendi tükendi 13. 12100F 6003 olabilir. 6600. Akkuş Gen 3 güzel sistem. Bunu sistem biliyorum. 10.000 lira baremde şu sistem alabilirsiniz. Bakın arkadaşlar söylüyorum, bu sistemi kaçırmayın. Lepus, ben bu sistemi paylaştım. Ama satışa kafam ekran kartı bitmiş diyor. Burada var mı ekran kartı önerebileceğim size? Bakıyorum ekran kartı yok. Bu sistem bitmiş. Yani güzel sistem olunca hemen bitiyor arkadaşlar. Akkuş'un sistemi var. Bunu da kıyaslayacağız. 12100F. Buraya baktığımızda Gencer Gaming'deki 10.000 lira baremdeki sistem kapatalım. Bir de Vatan'a bakalım da Vatan'da genelde sistemler yok ama biz bakalım. 15 15 6600 satıyor. Vatan'da güzel fiyat yok. 1660 süper. PC Koly'e geçelim. Hazır sistemlere bakalım arkadaşlar. Burada hangi güzel sistem varsa hemen bulalım. RX 6600 XT. Böyle bakalım. İki tane sistem varmış. 6600 XT'ye sahip. Çok pahalı. RX 6600'ü görebiliyor muyuz? Maalesef yok. 6500 XT'nin fiyatı muhtemelen çok pahalıdır. Buna bakayım. Burada fiyat yok arkadaşlar. Yani şöyle diyeyim. 6600 XT'de 13.399 liraya bu sistem 5500 çok güzel arkadaşlar. Buraya bakıyorum. 6600 XT 8 GB com 5500. Sistemi kıyaslayalım. B450 5500 dual 8x2 3200 VD SSD Corsair Carbide kasa, çok güzel bir kasa, Spec Delta Wi-Fi adaptör hediye veriyor. Bu sisteme bakalım arkadaşlar. İşlemci aynı. B450 anakart, RAM aynı, SSD zayıf, kasa zayıf. Yani şu sistem, bu sistem hem pahalı hem şurada Blade 6600 XT'den daha zayıf, parça kalitesi daha düşük bir sistem arkadaşlar. Eliyorum. Bu sistem birinci önceliğimiz. İkinci sistem bakalım. 6600 mü koyuyor burada? 6600 ise eliyorum. Fiyat ne kadar? 14.000 lira. Şundan daha pahalı. İptal. Şu sistem bakıyorum. 5500 6600. Yine iptal. Şu sistem bakıyorum. 6600 aynı fiyata 6600 XT materyal bileşen kalitesi daha iyi, işlemci vesaire eliyorum. Akkuş sistemine bakalım. 6600 12100F koyuyor. Burada 6600 XT. Yani 10.000 liraya arkadaşlar gönül ister de 6600 bir sistem koymak ama ben sizlerle birlikte gördüm, inceledim. 6600 XT'de Blade 6600 XT kod adlı Gaming Genter'deki sistem hem parça bileşen kalitesi hem fiyat performans anlamında tek kelimeyle mükemmel, kaçırılmaması gereken bir sistem. Dual band Wi-Fi adaptör veriyor. 5 GHz bandına fiber kullanabilirsiniz. Herhangi ping vesaire yaşamazsınız dostlarım. 3 iş gün içinde adrese kargolanıyor. Baktığımızda montaj test hizmeti ücretsiz yapılıyor. Corsair Spec Delta güzel kasa kullanılmış. Şiddetle tavsiye ediyorum. 13.399 lira fiyatı var arkadaşlar. Gaming Kentler'de bu sistemi kaçırmayın. Baktığımızda güzel, dual, güzel, güzel, SSD güzel, kasa güzel, her şey güzel arkadaşlar. Gönül rahatlıkla satın alabilirsiniz. Elinizi çabuk tutun arkadaşlar. Biliyorsunuz dolar kuru yükseliyor, tırmanıyor. 19 lira artık 18-25'lere gözüküyor ama sürekli yükselecektir. Enflasyon yükseliyor. Bu bağlamda fiyat performans anlamında kaçırılmaması gereken bir sistem Blade 6600 XT Gaming Gen TR'de satış linkini açıklamaya koyuyorum. Bu gibi tavsiye fiyat performans sistem videolarından haberdar olmak için kanala abone değilseniz abone olup destekçi olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın.
It's all about humanity.
Hoşçakalın.
About humanity. All about. It's all about humanity.